Merhaba çocuklar. Bugünkü Türkçe dersimizde yeni bir temaya başlıyoruz. Bundan önceki temamız Milli Mücadele ve Atatürk'tü. Şimdiki temamız ise Erdemler. Üçüncü temadayız. Bu Erdemler temasında biz Cimri'nin Kedileri, Dostlarımız Varsa, Yaşlı Kadın, dinleme metnimiz Çocuklar ve serbest okuma metnimiz ise Sarman Kedinin Yavruları. Şimdi çocuklar, hazırlık çalışmalarını yaparken sizce parası olduğu halde bunu harcamayan insanlar mutlu mudur? Parası olduğu halde harcamayan, sürekli kısan kişilere biz ne deriz? Cimri deriz. Cimrinin eş anlamlısı ise pintidir. Bu insanlar paralarını harcamazlar, sürekli biriktirirler ama öldüklerinde o paralar ne olur? Hiçbir şey yapılmadan ondan sonraki mirasçılarına kalır. Tabii ki e, parası çok olan insanın parasını gereksiz şeylere harcamasından yana değilim. Gereksiz şeylere harcamamamız gerekir. Gereksiz şeylere harcıyorsak biz bilinçli bir tüketici olmayız. Ama çok fazla parası olan kişiler farklı alanlarda etraftaki insanlara ne yapabilirler? Yardımcı olabilirler. Diyelim ki bir kişinin çok çok fazla parası var. Bu ne yapabilir? Bir okul yaptırabilir. O okula giden çocuklar eğitim öğretim görürler. Ve bu kişi ne yapmış olur? Onlarca, yüzlerce çocuğa bir okul hediye etmiş olur. O çocukların mutluluğunu gördüğü zaman kendisi de ne olur? Mutlu olur. Yine varlığı çok olan kişiler üniversiteleri kazanıp başarılı olduğu halde ailesinin maddi durumu iyi olmayan kişiler çocuklarına para gönderemedikleri için çocuklarını okutamayabilirler. Bu tarz başarılı öğrencilere burs vererek ne yapmış olur? Hem ülkemize güzel meslek sahibi e, gençler kazanmasına yardımcı olmuş olur. Hem de yoksul çocukların e, eğitim almasını ne yapmış olur? Sağlamış olur. Çünkü bu çocuklar başarılı ve ileride güzel işler başardıkları zaman bizim ülkemiz güzelleşecektir. Bizim ülkemiz zenginleşecektir. Bizim ülkemiz ileri ülkeler seviyesine ulaşacaktır. Yine parası çok olduğu halde hastane yaptırabilir veya bir sağlık ocağı yaptırabilir. Burada hasta insanların yardım almasını, iyileşmesini sağlayabilir. İyileşen insanları gördükçe kendisi de ne olacaktır? Yine mutlu olacaktır. Bunun gibi yapabileceği, parası çok olan insanların yapabileceği birçok şey vardır. Ama parası çok fazla olmayan bizim gibi insanlar Bizlerin de yapabileceği yardımlar vardır. Ben kendi adıma mesela çevremde ne yapabiliyorum? Yoksul bir aile çocuğunun okul masraflarını, tabii ki bir özel okul masrafını karşılayamam ama devlet okuluna giden bir öğrencinin kitaplarını, defterlerini, çantasını alabilirim. Ona o şekilde destek olabilirim. Yine kıyafet, kışlık kıyafeti yoksa ona kışlık kıyafet alabilirim. Bunu yapabilirim. Yine çevremdeki yoksul insanlara yiyecek paketi hazırlayarak, market alışverişi yaparak ne yapabilirim? Yardımcı olabilirim. Bunu zaman zaman yapıyorum. Ama bu yardımları yaparken de yardım yaptığımız kişini incitmememiz gerekir. Yani onu rencide etmeden, belli etmeden güzel bir şekilde vermemiz gerekir. Etrafa da ben şunu yaptım, ben bunu yaptım diye söylemememiz gerekir. Yardımlar dillendirilmez. Yardımları başkalarına göstererek yapmayız. Bu şekilde yapmamız gerekir. İkinci sorumuzda imkanları ölçüsünde malını diğer insanlarla paylaşan insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? İmkanları ölçüsünde malını diğer insanlarla paylaşanlar hakkında güzel şeyler düşünürüz. Çünkü onlar diğer insanların da mutlu olmasını isterler. Çünkü çevremizde ne kadar fazla mutlu insan olursa biz ülke olarak hep birlikte o kadar fazla mutlu oluruz. Çevremizde biz çok mutlu olsa, çevremizdeki insanlar mutsuzsa bizim mutlu olmamız da ne değildir? Mümkün değildir. Bu insanlar aynı zamanda bir okul yaptırdıklarında, öldüklerinde bile ne olarak anılırlar? Hayırsever, yardımsever insanlar olarak anılırlar. Ve yıllarca isimleri ne yapılmaz? Unutulmaz. Şimdi metnimizi okuyacağım. Ama ben metni okumaya başlamadan önce sizden istediğim videoyu burada durdurarak kendiniz de bu metni üç dört kez okuyun. Okurken noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyun. Cimri'nin Kedileri. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, cinler cirit oynarken eski hamam içinde zengin bir adam varmış. Zengin olmasına zenginmiş ama kimseye zırnık koklatmazmış. Cimrinin birisiymiş. İşte bu zengin ve merhametsiz adamın konağında ihtiyar bir kedi yaşıyormuş. Yaşına rağmen doğurgan bir kediymiş. Her seferinde yedi sekiz tane yavru dünyaya getirirmiş. Bu yavruların hepsi birbirinden güzel olurmuş. Cimri adamın hizmetçileri bu sevimli yaratıklara özenle bakar, koruyup kollamaya çalışırlarmış. Başka komşulara bile vermeye kıyamazlarmış.
Fareler onların korkusuyla bıyıklarının ucunu bile göremezlermiş. Anne kedi bazen yavrularını başına toplayıp öğüt verirmiş. Yavrularım dermiş. Görevinize dikkat edin. Emek olmadan yemek olmaz. Efendimize karşı saygısızlık yapmayın. Zavallı anne kedi efendisi hakkında böyle düşünürmüş ama ev sahibinin ne acımasız bir adam olduğundan habersizmiş. Her nasılsa o yılın sonlarında cimri adamın gelirinde bir azalma görülmüş. Hesap üstüne hesap yapıyormuş. Açığı bir türlü kapatamıyormuş. Sonunda düşüne düşüne bütün suçu anne kediye yüklemiş. Hayvancağızı karşısına alıp "Bana bak" demiş. "Bıktım senden de yavrularından da. Her yerde ayağıma dolaşıp duruyorsunuz. Sizin masraflarınız yüzünden yıllık gelirim alt üst oldu. Topla yavrularını ve defol başımdan." Kedicik iki gözü iki çeşme ağlaya ağlaya yavrularının yanına gitmiş. Onları peşine takıp konaktan ayrılmış. Hep birlikte eski bir çatı katına sığınmışlar. Günün birinde cimri adamın evine uzaktan bir misafir gelmiş. O da onun gibi zengin bir adammış. Yemişler, içmişler. Sonra da bizim cimri, zengin öbürüne dert yanmaya başlamış. Hiç sorma arkadaş demiş. Az kalsın bu yıl zenginliği elimden kaçırıyordum. Uyuz kedileri başımdan defettim de kurtuldum. Anlamadım demiş öteki zengin. Bunun üzerine cimri adam bütün olup bitenleri anlatmış. Öbürü başını sallayıp gülmüş. Sen zekat veriyor musun dostum diye sormuş. Hayır. Fakire fukaraya yardım edip sadaka dağıtıyor musun? Çıldırdın mı sen? Kendi paramı başkasına niçin vereyim? Öyleyse beni dinle arkadaş demiş misafir. Zenginlerin malında fakirin fukaranın hakkı vardır. Biz onlara verdikçe onlar da bizim hakkımızda hayır dualar ederler. Duaların içerisin, dualarının içerisinde bereket vardır. Malımızı arttırıp vermeyip cimrilik yapacak olursak bu bereket kaybolur ve günün birinde her şeyimizi yitirmiş oluruz. Sonra da hıncımızı zavallı kedilerden almaya kalkarız. Bunları duyunca bizim cimri zengini bir düşüncedir almış. Gece sabahlara kadar uyuyamamış. Rüyasında kovduğu kedilerin yalvaran bakışlarıyla rahatsız olmuş. Nihayet sabah olunca hizmetçileri gönderip kedileri yeniden konağa getirtmiş. Böylece kediler sefaletten, adam da cimrilik ve merhametsizlikten kurtulmuş. Üzeyir Gündüz, kısaltılmış bir hikaye çocuklar.
Etkinliklerimize geçiyoruz. Etkinliklerimizde birinci etkinliğimizde kelimeler var ve bu kelimeleri anlamlarıyla eşleştireceğiz. Cirit bir atasporudur çocuklar. Bizim e, yıllar öncesinde yaşayan büyüklerimizin yaptığı bir spordur ve hala e, yarışmalar şeklinde yapılır. At üstünde koşan kişiler cirit atarlar ve bunu yarışma şeklinde düşünürler. Ucu sivri uzun bir e, çubuktur bu. E, o şekilde atarlar. Cirit, at koşturup değnek atarak oynayan bir oyun. Bir atı oy, e, bize Türklere ait olan bir oyundur. Konak, büyük ve gösterişli bir ev demektir. Uyuz ise kaşındırıcı bir hastalığa tutulmuş kimse demektir. Emek ise bir iş için uğraşıp çaba sarf etmek demektir. Yoksulluk da fakirlik demektir. Sefalet içinde yaşamak demektir. İkinci etkinliğimizde metni kısaca anlatınız. Metni anlatırken girişinden sonuç kısmına doğru sırasıyla anlatmaya özen gösteriniz. Bu ne demek? Olayları oluş sırasına göre anlatmaya özen gösteriniz diyor. Yani biz başından başlayacağız ve olayların gelişine, gidişine göre ne yapacağız? Anlatmaya devam edeceğiz demektir. Üçüncü etkinliğimizde olayların anlatıldığı metinlerde kişiler ve varlıklar yer alır. CİMRİNİN Kedileri metninin kahramanlarından biri cimri adamdır. Anne kedi de varlıklardan biridir. Diğer kişi ve varlıkları siz yazınız demiş. Şimdi biz Cimri'nin metninde hangi varlıklar vardı? Cimri adam vardı, anne kedi vardı, anne kedinin yavruları vardı, hizmetçiler vardı ve eve gelen zengin misafir vardı. Biz diğer adamları da ne yaptık? Yazdık. Metindeki diğer kişiler cimri adamın hizmetçileri, misafir adamdır, varlıklar ise yavru kedilerdir. Metnin konusunu yazınız demiş. Cimri adamın cimriliği ve eve gelen misafir adamın etkisiyle cimrilikten vazgeçmesi. Yani metnin, e, kısaca metnin konusu burada nedir? Cimri bir adamdan bahsediyor ve bu cimri adamın e, yaptığı hatayı fark ederek arkadaşının onu uyarmasıyla tekrar merhametli ve etrafındakilere yardım eden bir insan haline dönüşmesini anlatıyor. Metne farklı bir başlık yazınız demiş. Pintiliğin sonuçları dedim ben. Pintilik neydi çocuklar? Cimrilik demekti. Ben pintiliğin sonuçları dedim. Siz kendi başlığınızı ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz.
Metinde geçen fakir, ihtiyar, misafir ve bereket kelimelerinin eş anlamlarını yazınız. Bunları birer cümlede kullanınız. Ben kendi cümlelerimi yazdım. Sizden istediğimde siz de kendi cümlelerinizi yazmanız. Fakirin eş anlamlısı yoksuldur. Yoksullara yardımcı olalım. İhtiyar, yaşlı. Yaşlılara saygı gösterelim. Misafir, konuk. Evimize konuklar geldi. Bereket, bolluk demek. Bolluk içinde olsak bile yine de gereksiz harcama yapmamalıyız dedim. Konuşma çizgisi. Burada konuşma çizgisini tanıtacağız çocuklar. Karşılıklı konuşmaları anlatan yazılarda konuşmaların başına konuşma çizgisi konulur. Kısa çizgiyle konuşma çizgisini karıştırmayalım. Kısa çizgi satır sonuna sığmayan kelimeleri heceden ayırmak için kullanılıyordu ve satırın sonunda kullanılıyordu. Şimdi şurada e, görürsek e, şeyi, bakın şuradaki nedir? Kısa çizgidir. Bu nerede kullanılıyor? Genellikle satırların sonunda sığmayan e, kelimeyi heceden ayırmak için. Konuşma çizgisi ise konuşmaların başına getiriliyor. Şimdi bakalım metinde geçen aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Cümlelerin başına hangi noktalama işaretinin konulduğunu söyleyiniz. Şimdi şurada ne var? Bir uzun çizgi var. Biz buna ne diyoruz? Konuşma çizgisi diyoruz. Yavrularım dermiş, görevinize dikkat edin. Bana bak demiş. Hiç sorma arkadaş demiş. İşte buradaki bu konuşma çizgileridir. Bunlar nerede olur? Satırların başında karşılıklı konuşmalarda konuşma çizgisi kullanılır. Uzun çizgi de denilen konuşma çizgisi satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Konuşma çizgisinin kullanımına iki örnek cümle yazınız demiş. Ben şimdi sordum karşımdaki kişiye. Hangi şehirde oturuyorsunuz? O da bana cevap verdi. Karşılıklı konuşuyoruz. Denizli'de oturuyoruz. Bakın ne yaptım? Konuşmaların başına konuşma çizgisi koydum. Siz bu cümleleri kendiniz, siz farklı cümleler oluşturarak kendi cümlelerinizi yapın. Bunlar konuşma cümleleri olmasına da dikkat edin ve başına da konuşma çizgisi koymayı unutmayın. Burada da bir peygamberimizin sözünü almış. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Hazreti Muhammed sözünden aşağıdaki resimden hareketle yardımlaşmanın önemi hakkında konuşunuz demiş.
Bunu sınıf içinde konuşacağız, yardımlaşmanın önemi. Yar, birbirimizle yardımlaşmak, yoksullara yardım etmek, biraz önce hazırlık çalışmasında da bahsettiğim gibi çocuklar bizleri ne yapar? Mutlu eder. Biz de ne yapabiliriz? Çevremizde yardıma ihtiyaç olan insanlara ne yapabiliriz? Yardım edebiliriz. Ama bunu yardımları yaparken karşımızdaki kişiyi incitmemeye, onun gururunu kırmamaya dikkat etmemiz lazım. Ona yaptığımız yardımları kimseyle paylaşmamamız lazım. Bu konuşmayı yaparken, arkadaşlarınızı dinlerken şu kurallara dik- dikkat etmeyi unutmayınız. Nezaket kurallarına uyunuz. Konu dışına çıkmayınız. Kelimeleri doğru telaffuz ediniz. İşitilebilir bir ses tonu kullanınız. Anlamını yeni öğrendiğiniz kelimeleri konuşmalarınızda kullanınız. Konuşmacının sözünü kesmeyiniz. Konuşmak için söz alınız. Yardımseverlik konusunda çevrenizde gözlemlediğiniz, izlediğiniz ya da okuduğunuz bir olayı yazınız. Yazınızı yazarken olayları oluş sırasına göre sıralamayı unutmayınız. Yazınızı bitirdikten sonra okuyunuz. Gördüğünüz harf ve hece kelime yanlışlarını düzeltiniz. Noktalama işaretlerini yerinde ve doğru kullanıp kullanmadığınızı da kontrol ediniz. Yani yardım e, mutlaka sizin aileniz de birilerine yardım etmiştir ve siz bunu görmüşsünüzdür veya haberlerde okumuş, e, dinlemişsinizdir, görmüşsünüzdür veya bir yazıda okumuşsunuzdur. Yardımseverlikle ilgili e, bununla ilgili gözlemlediğiniz, izlediğiniz ya da okuduğunuz bir olayı buraya siz yazacaksınız çocuklar. Yazarken cümlelere büyük başlamayı, cümlenin sonuna hangi nasıl bir cümle ise ona uygun noktalama işareti kullanmayı unutmayın. Noktalama işaretlerine dikkat edin. Kelimeleri doğru yazmaya dikkat edin. Yazınız bittikten sonra geriye dönüp yazdıklarınızı okuyarak kontrol edin. Cümleleriniz gerçekten anlamlı ve kurallı cümleler mi olmuş, bunlara dikkat edin. Ve bu yazılarımızı da sınıfta arkadaşlarımıza okuyalım. Sonra yazdığınız yazıyla ilgili yazınıza uygun bu bölüme de bir resim yapacaksınız. onuncu etkinliğimiz, yazdığımız yazıda e, değerlendirme yapacaksınız. Kendinizi değerlendireceksiniz. Yazınızı aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz. Olumlu her davranış için yanındaki yıldızı boyayınız. Yazacağım konuyu belirledim. Konunuzu belirlediniz mi? Zaten konumuz ne? Yardımseverlik. Konunuzu belirleyeceksiniz. Yazımda konu dışına çıkmadım. Olayları oluş sırasına göre sıraladım. Yazımda cümlelerin ve özel adların ilk harflerini büyük yazdım. Yazımda noktalama işaretlerini doğru kullandım. Harfler, kelimeler ve cümleler arasında uygun boşluk bıraktım.
Yazma düzenine dikkat ettim. Yazımı bitirdikten sonra tekrar okuyarak gördüğüm yazım ve noktalama yanlışlarını düzelttim. Yazdıklarımı arkadaşlarıma okuyarak paylaştım. Buradaki bölümleri okuyarak hangilerine uyduysanız, hangilerini yaptıysanız yıldızlarınızı ona göre boyayacaksınız. Boyamadığınız yıldızlarınız var mı? Bu yıldızlara ait kurallara göre eksiklerinizi gidermek için neler yapabileceğinizi açıklayınız. Bu konuda öğretmeninizin yönlendirmesine önem veriniz. Boyamadığınız yıldızlarınız varsa bunu benimle paylaşın. Hangi alanda yetersizseniz o alanı birlikte e, yetersizlik durumundan olumlu duruma çevirelim. Bugünkü dersimiz de burada sona erdi çocuklar. Sonraki derse hazırlık olarak en sevdiğiniz arkadaşınızın resmini yapınız diyor. Sınıfa bir kartpostal getiriniz diyor. Kartpostalın ne olduğunu e, önce ailenize sorun. Bunu zaten sınıfta da anlatacağız. Gerçi şu anda çok kullanılmıyor ama bizim çocukluğumuz ve gençliğimizde biz özel günlerimizde arkadaşlarımıza, yakınlarımıza, ailemize kart gönderirdik. Onların bayramlarını, yeni yıllarını kutlardık. Bu şekilde haberleşirdik. Telefonlar yaygın değildi o zamanlar. Ee, gittiğimiz güzel yerlerden o yerin resmini gösteren kartlar alırdık. Yine sevdiklerimize bunlara not yazarak gönderirdik. Siz de eğer ailenizde annelerinizin, babalarınızın çocukluğundan, gençliğinden kalma kartpostallar varsa bunları sınıfa getirin, birlikte inceleyelim. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.